Müge Anlı bugün de Konya'da cinayete kurban giden Necla Metin Büyükşen çifti cinayetin izini sürdü. Şüphe listesinde aile fertleri vardı. Ancak canlı yayında hedef şaşırtmaya çalışanlar oldu. Başarılı sunucu o oyunu bakın nasıl bozdu.
Benim anam babam alkanlar içerisinde kalmış. Ne yapacağım lan ben? Babam çıkardı adam gibi. Sen ölseydin senin katilini arardı.
Çelişkili ifadeler, şüpheliler ve sonradan gelen itiraflar.
Önce düşündüm ben bunu. İçeri ilk girdiği anda böyle aklım...
Tüm Türkiye günlerdir Metin Necla Büyükşen çiftini kim öldürdü sorusuna yanıt arıyor.
Sen çözecek bir şey.
Yok o işte yok. Ya sen çıkıyorsun ya baban çıkıyor. İkinizin arkasına saklanıp duruyorlar.
Müge Anlı bugün de işin peşini bırakmadı. Programda gündeme gelen yeni iddia ise ortalığı karıştırdı.
Buradaki yastık yerdeydi. Aldım bunu iki elinle. Niye bu elinde yok?
Annemi geride bıraktım. Ne yapabilirim?
Cinayete kurban giden çiftin failleri henüz ortada yoktu. Ama şüphe okları en başından beri aile fertlerini gösteriyordu.
Osman Bey, siz de bildiğiniz ne varsa anlatın. Çünkü sizin hakkınızda da iddialar var.
Canlı yayında hedef şaşırtmaya çalışanlar oldu ama başarılı sunucu Müge Anlı o oyunu bozdu.
Köy birbirine benzeyen evlerden yan yana işte oluşuyor. Deniyor ki orada bir komşu var. Komşunun oğlunun 300 bin liralık bir borcu vardı. Bir kadın aracılığıyla işte o kadını, evli bir kadını 300 bin lira borca sokmuş. Daha sonra da 4 kişi gelmiş bu 300 bin lirayı ondan tahsil etmek istemiş. Seni öldürürüz demişler. Ve işte cinayet günü aslında o komşunun evine girilecekken yanlışlıkla Büyükşen ailesinin evine girilmiş iddiası var.
Aile bu olay üzerine evine güvenlik kamerası taktırıyor.
Bir dikkat çekici ayrıntı da aile Büyükşenlerin evi gibi mavi olan ev kapısını yeşile boyamış.
Büşra'nın anlattığına göre kiralık katil gibi bir şey. O zaman da seni de öldürmesi lazım o kiralık katilin. Ama sen diyorsun ki o beni sevdiği için öldürmedi. Düşünüyor musunuz böyle bir şey, yanlış bir eve girilebilmiş olabilir diye düşünceniz var mı?
Hayır.
Akla yatkın değil çok. Bir kere yani o köyün de yani bahçe kapısı mavi olan çok ev var. Yani nasıl bir karıştırma? Bir de iki kişiyi öldürecek kadar gözü dönen bir insan bunu yanlış eve girecek kadar yani adres şaşırabilir mi? Büşra'yı sağ bırakabilir mi?
Söylentiler inandırıcı değildi. Programa gelen bir telefon da zaten bu iddiayı yalanlayan cinstendi.
Bu borç için bizi veyahut da abimi veyahut da Hüseyin'i öldürmeye gelen şahıs tekraren ya bu oldu, bu, ben bunu bir diğer öldüreyim veyahut da vesaire demez mi ya? Bunun mantığa sığar mı?
Ben sizin yerinizde olsaydım o köyde yaşamaya devam etmezdim.
Ya şimdi ben aynen öyle.
Peki o borç ödendi mi?
Hanımefendi, öyle bir borç yok. Tefeciydi ve başka birisine olan bir borç yok.
Osman Bey, ben aklın yolundan gitme taraftarıyım. Zaten eğer size gelecek katil ya da katiller yanlışlıkla bir eve girdiyse sizin de bundan haberiniz olurdu ve siz orayı da terki diyar ederdiniz. Bu böyle kapının rengini boyamakla da olmaz.
Müge Hanım artık söyleyecek bir şey kalmadı ya. Yalan, yalan, yalan. O da söylüyor yalan, o da söylüyor yalan, o da söylüyor yalan.
Ne ben yalan söylüyorum ya?
Herkes yalan diyor artık.